Merhaba dostum, ben watnela. Bu videoya yanlışlıkla tıklamış olabilirsin. watnela video atmış diye tıklamış olabilirsin. Veya sadece bir oyun arayıp da tıklamışsındır. Ve her videoda ya da her sitede herkes farklı onlarca oyunun en iyi oyunu olduğunu iddia ettiği için büyük ihtimal bu videonun da bir tane playback'ten ibaret olduğunu düşünmüşsündür. Ha işte orada dur kanka. Bu listemizde milyonlarca oyunun içerisinden binlerce kişinin değerlendirmesiyle seçilmiş ki bunları değerlendirenler harbiden oyundan anlayan kişiler ve bu değerlendirmelerde en yüksek puanları almış, güzellik ne kadar göreceli olsa bile çoğunluk bakımından en güzel tam sekiz tane efsane oyun var. Ve şöyle de bir tane söylemde bulunayım. Bu listenin birebir aynısını böyle tanınmış oyun sitelerinde falan bulamazsınız. Çünkü Android kullanan agalar olduğu için sadece App Store'da olan veya eskiden güzel ama son zamanlarda batırmış olan ya da çok abartı ücretler isteyen ya da direkt ortadan kalkmış olan onlarca oyunu eleyerek daha modern bir liste oluşturdum. Ama büyük ihtimalle o araştırdığım sitelerde ortalama bu şekilde olacak. Neyse şimdi arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Iron Marines. Kingdom Rush fanları büyük ihtimal bu oyunu yakından bilirler. Oyunun asıl amacı ana kulenizi savunmak. Bunun için de askerler eğitebiliyorsunuz veya da kuleler kurabiliyorsunuz, mayınlar kurabiliyorsunuz. Bir sürü çeşitiniz var yani. Yani askerlerinizle bir yerleri keşfedebiliyorsunuz veya da düşman kulelerini de yıkabiliyorsunuz. Ve gerek saldırı savunma sistemlerinizin çeşitliliğiyle ya da düşmanların çeşitliliğiyle sağlam bir strateji oluşturmaya çalışıyorsunuz. Ve her bölümde birbirinden çok farklı olduğu için onlarca saatinizi bu oyuna verebiliyorsunuz. Oyun grafiksel olarak da çok gerçekliğe dayanmamış. Biraz daha fantezi türünde yani ama kendi dünyasında da en ince detaylarına kadar her şeyi de sunmuş. Oyunun aldığı puan on üzerinden dokuz ve Google Play üzerinde de dört nokta yedi puanı var. Aynı zamanda on iki lira gibi bir ücrete de sahip ama gerek oyunun verdiği heyecan gerekse oyunda yapabilecekleriniz çok fazla olduğu için kendine bağımlı etmesiyle on iki liraya çok da değeceğini söyleyebilirim. Ve neredeyse en kötü telefonda bile oynayabilirsiniz. Hadi diğer oyunumuza. Planet Quest. Bu oyun aslında çok da bağımlı olacağınız bir tane oyun değil ama kesinlikle hepinizin telefonunda olması gereken bir tane oyun. Yani şöyle boş zamanlarınızda bir şeyler yapmak istiyorsanız sizi her zaman eğlendirecek kısa soluklu bir tane oyun. Oyunun asıl amacı şöyle, bir tane gezegen var, siz de bir tane U F O'sunuz ve bu gezegenin üstünde beliren bazı yaratıklar var, bunları vurmaya çalışıyorsunuz. Oyunun asıl güzel yanı da şurada başlıyor. Oyunda efsane bir müzik sistemi var abi. Arka planda çalan müzikle o sizin vurduğunuz uzaylılardan çıkan müzikler falan öyle bir uyuşuyor ki yani oyunu oynamak ya da bölümü geçmek için değil, sadece eğlenmek için oynuyorsunuz. Ve adamlar harbiden uğraşmış, güzel yapmış. Resmen oyunu oynarken intro gibi bir şey yaşıyorsunuz. Oyun bu özellikleri sayesinde bayağı bir popüler. Google Play'de şu anda dört nokta dokuz puanı var. Hem de öyle iki üç kişi arasından değil, binlerce kişi arasında. Bu da neredeyse imkansız gibi bir olay. Boyut olarak da yaklaşık kırk megabaytlık bir boyuta sahip. Ayrıca neredeyse bütün telefonlarda oynanabilir. Hadi diğer oyunumuza.
Reckless Racing. Bu da bir önceki oyunumuz gibi birazcık böyle boş zamanlarınızda oynayacağınız bir tane oyun. Ama ondan farklı olarak bu oyunun birazcık daha bağımlısı olma yönünde ilerleyebilirsiniz. Oyun size tepeden gösterilen bir tane yarış oyunu. Oyunun asıl konusuna geleceğim. Oyunda çok efsane harita dizaynları var abi. Bu haritadaki her şey on numara tasarlanmış. Böyle dubaların uçması gibi her şey on numara tasarlanmış. Ayrıca böyle tepeden baktığınız küçük oyunlara benzetmeyin oyunu. Oyunda arabanın zıpladığında o amortisörlerin hareketleri gibi veya o driftlerin falan gerçekçiliği gibi ya da her arabanın ayrı ayrı sürüş dinamiği gibi her şey en ufak ayrıntısına kadar düzenlenmiş ve şık bir tane oyun sunmuşlar. Ama tabii bu güzel grafiklerin, güzel dinamiklerin bir de bedeli var. yirmi iki lira gibi bir ücrete sahip ki bence bu fiyata, bu kalite değer gibi geldiği için bu listeye de girdi. Oyunun sistem gereksinimlerine ufaktan bir bakacak olursak zaten köklü bir oyun olmasına karşın neredeyse bütün telefonlarda oynayabilirsiniz. Boyut olarak ise beş yüz yirmi üç megabaytlık bir tane boyuta sahip. Hadi diğer oyunumuza. Alto's Adventure. Bu oyunu zaten neredeyse herkes bilir. Sağ olsun Google Play her zaman ön plana bu oyunu atıyor. Oyunda birazcık hak etmiş ve sağlam bir tane puan yakalamış. Oyunu genel olarak şöyle açıklayabiliriz. Siz oyunu iki boyutlu olarak görüyorsunuz ve dağdan aşağı kayan bir tane kayakçıyı yönlendiriyorsunuz. Sadece oradan buradan atlamanın falan filan da şeyler değil. Asıl amacı zaten oyunun bu değil. Oyunun asıl amacı size arka planda verdiği o sakinlik hissini, huzurluluk hissini, o basitliğini, haritalarındaki grafik tasarımlarını falan çok güzel vererek boş zamanlarınızda güzel zamanlar geçirmenizi, aynı zamanda da böyle karakteri yöneterek oradan oraya uçtuğunuz, biraz da işi aksiyona getiren çok sağlam bir tane oyun. Bu oyun tutunca bir de onun küçük kardeşini getirdiler. Alto's Odyssey adında. O da aynı oynayış dinamiğinin çöl temalısı. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. O biraz daha güncel buna göre. Oyunun sistem gereksinimine gelecek olursak orta sınıf ve üstü her telefonda oynanabilir. Boyut olarak da yetmiş beş megabayt gibi bir boyuta sahip. Haydi diğer oyunumuza. Plant versus. Zombies. Bence bu oyun aranızda bilmeyen yoktur. Neredeyse çocukluğumuzda hepimizin oynadığı, bir aralar bağımlısı olduğu, dilden dile konuşulan bir tane oyun. Normalde bu oyunu listeye koymamam lazım çok bilindiği için ama belki biraz nostalji yaşamak isterseniz ya da belki hala duymayan varsa duysun diye koydum. Daha duymayanlar için şöyle anlatayım bu oyunu. Oyunda iki tane taraf var. Zombiler ve meyve sebzeler. Siz de buradaki meyve sebzeleri kontrol ediyorsunuz. Zombiler size belli yollardan geliyor. Siz de bu meyve sebzeleri o yolları güzel bir şekilde dizerek onlarla taktiksel bir şekilde savaşıyorsunuz. Oyunda her meyve sebzenin ayrı güçleri var. Her zombinin de ayrı güçleri var. Oyunun şu anda Google Play'de biri ve ikincisi var. Aslında birincisi de efsane. Fakat ikincisi de birincisinin biraz daha grafikleri iyileştirilmiş hali diyebiliriz. Tabi bölümler falan da farklı da. Neyse, oyunun sistem gelişimlerine bakacak olursak zaten oyun eski ve köklü bir tane oyun. Bu yüzden en kötü tuşlu telefonlar bile kaldırır. Boyutları ise ilk oyununun doksan sekiz, ikinci oyunun ise altı yüz doksan dört megabayt. Haydi diğer oyunumuza. Flipping Legends. Oyun piksel piksel ve birazcık karmaşık, o yüzden hemen anlatayım size oyunu baştan sona. Oyunda başta sizden bir tane karakter seçmenizi istiyor. Burada ninja, okçu ve büyücü karakterleri var. Bunların hepsinin farklı farklı oynayış şekilleri var tabi. Ve asıl olarak oyunun oynayış şekli de şu şekilde bir sonsuz koşu oyunu. Yani önünüzde dümdüz bir tane yol var ve bu yol üçe bölünmüş şekilde karelerle zaten gösteriyor size. Ekranın sağına veya soluna dokunduğunuzda bu çaprazdaki karelere geçiyorsunuz, sağa veya sola. İsterseniz alttaki enerji çubuğunuzdaki özel güçlerinizle şekilli şukul hareketler yapabiliyorsunuz. Okçuysanız ok atabiliyorsunuz.
Ninjaysanız geri falan koşabiliyorsunuz. Böyle şeyler yaparak yolunuzda ilerlemeye çalışıyorsunuz. İleride bu oyun biraz daha zorlaşıyor. Hızlı düşünmeniz lazım. Düşmanlar her yerde. Hem düşmanları öldürüp hem de paraları falan kazanmanız gerekiyor. İleride bayağı bir hızlı düşünmenizi sağlayacak bir tane oyun yani bu. Oyunun piksel piksel olmasına bakmayın. Grafikleri çok da iyi diyemem, kötü ama çok da iyi olmasına gerek olmayacak grafikler. Yani oyun bu grafiklere karşın gayet güzel yedirilmiş bir tane oyun. Ayrıca oyunda neredeyse her şey düşünülmüş. Hem karakter olarak hem düşmanlar olarak hem yollar olarak her şey ustalıkla hazırlanmış. Bazen sizden hız istiyor, bazen kafayı kullanmak istiyor. Bu bölümlerde her şey yaptırıyor yani. Ayrıca oyunu oynayanlardan bir tane tavsiye vereyim. Oyunu daha yeni başlıyorsanız ilk başta okçuyla gidin. Zaten bilirsiniz M M O R P G oyunlarında böyledir. İlk başta okçu en iyisidir. Diğer karakterlerden biraz daha kolay olduğu için güzel alışırsınız. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak orta sınıf ve üstü telefonlarda çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Boyut olarak da altmış altı megabaytlık bir boyuta sahip. Tiny Bubbles bir çocuk oyunu gibi duran ama yediden yetmişe herkesi kendine bağlayan güzel bir tane bulmaca oyunu. Oyunun asıl amacı şöyle: oyunda size üstte renkler veriyor, tamam mı? Önünüzde de bir tane kabarcık dizisi var. Siz bu boş kabarcıklara o renkleri vererek dört tane rengi yan yana getirmeye çalışıyorsunuz. Bu renkler yan yana gelince patlıyorlar ve küçülüyor gitgide o kabarcıklar yani. Kabarcıklar bitince de oyunu kazanıyorsunuz. Hem düşündürecek hem eğlendirecek hem de o efsane müzikleriyle ortamı sakinleştirecek ve zaman geçirtecek çok iyi bir tane oyun. Ve şunu da söyleyeyim, oyunda bir tane balık var. O zaten fotoğrafında gözüken balık. O balığın da size bir yararı olmuyor. Tam bir şerefsiz balık diyebiliriz. Neyse, balığı boş verelim. Oyunun dört nokta yedi puan alması, dokuz virgül beşte skor alması zaten göründüğünün aksine çok kaliteli bir oyun olduğunu gösteriyor size. Yani bence bir kere denenmesi lazım bu oyun. Sistem gereksinimlerine bakacak olursak da neredeyse bütün telefonlarda oynayabilirsiniz. Hadi son oyunumuza. Ve sonunda namı değer birinci sıramızdaki World of Goo'ya geldik. Bu oyun neredeyse bütün oyun puanlama sitelerinin en üstündeki bir tane oyun. Oyunun oynayışını size kısa olarak şöyle söyleyebilirim. Oyunda yuvarlaklar var, tamam mı? Bunlar yapışkan yuvarlaklar ve bu yuvarlaklar birbirleriyle kaynaşıyorlar. Siz ise bu yuvarlakları çekip bir yere sabitlediğinizde orada sertleşip bir nevi karıncalar gibi kendilerinden bir tane yol yapıyorlar. İşte asıl amaç da burada başlıyor. Siz böyle yol yaparak çıkışa ulaşmaya çalışıyorsunuz ve bölüme göre dört beş tane yuvarlağı o çıkıştan geçirmeye çalışıyorsunuz. Oyun size basit bir tane bulmaca oyunu gibi gelmiş olabilir. Aslında bir nevi de öyle denilebilir. Ama bu oyundaki ileriki leveldeki o bölüm tasarımlarıyla, müzikleriyle, gerekse çok ince ayrıntılara kadar düşünmenizi sağlayacak oyun yapısıyla çok güzel zamanlar geçirtiyor. Ve oyun çok basit bir oyun değil. Oyunda çok iyi bir tane fizik var. Bu canlılardan olan kulenizi çok güzel bir şekilde tasarlamanız gerekiyor. Yoksa bir anda hepsini kaybedebiliyorsunuz. Kule yıkılabiliyor. Aynı zamanda mesela yukarı doğru çıkmanız gerekiyor ve kulenizi diktiniz ve havada rüzgarlı. Kuleniz böyle sağa sola yatıyor. Böyle kuleniz yıkılabilecek duruma geldiğinde de arkaya sanki savaştaymışsınız gibi bir tane müzik veriyor ve sizi eğlencenin en yukarılarına taşıyor. Oyunun sanki sponsoruymuş gibi anlattığıma bakmayın. Oyun gayet güzel olduğu için böyle yapıyorum. Tabi hafiften de bir tuzu var oyunun. on bin lira gibi bir ücreti var. Ama bugüne kadar hiçbir yorumunda bu on bin liralık ücrete değmiyor diye bir tane yorum görmedim. Ve Google Play'de de şu anda dört nokta sekiz gibi bir puanı var. Ki paralı oyunlarda bu gayet zordur. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak oyun zaten çok Eski bir oyun. Bu sayede oyunda tuşlu telefonlarda bile oynayabileceksiniz tabirini duymak gayet normal. Ve kanka artık videonun sonuna da geldik. Videonun buraya kadarını izlediysen büyük ihtimal kendine bir tane oyun bulmuşsundur. Ama eğer bulamadıysan hiç sıkıntı etme. Biliyorsun kanalımızda onlarca çeşit oyun videosu var ve bir onlarca daha oyun listesi gelecek. Yani illa kendine sağlam bir tane oyun bulacaksın. Videoyu kapatmadan önce sana Discord grubumuzu hatırlatayım. Yorumlardaki linkten Discord grubumuza gelebilirsin. Orada sohbet muhabbet dönüyor. Onlara katılırsın, biraz kafa dağıtırsın, bir şeyler yaparız işte. Ve abone olarak bizle daha fazla takılabilirsin. Neyse seni de fazla yormayayım. Kendine iyi bak. Hoşça kal.